Mehmet Akif Ersoy bir hatırasını şöyle anlatır. Sabah namazlarını kılmak için Sultanahmet Camii'ne gidiyorum. Her sabah ne kadar erken gidersem gideyim, mihrabın bir kenarına oturmuş olan, saçı sakalı bembeyaz olmuş ihtiyar bir adamı ümitsizce, bedbin bir şekilde durmadan ağlarken görüyorum. O kadar ağlıyor ki ağlamadığı tek bir dakikaya rastlayamadım. Bunun sebebini çok merak ediyordum. Nihayet bir gün o yaşlı zatın yanına sokuldum ve "Muhterem, niye bu kadar ağlıyorsun? Allah'ın rahmetinden bir insan bu kadar ümitsiz olur mu?" dedim. Yaşlı gözlerle bana baktı ve "Beni konuşturma. Neredeyse kalbim duracak," dedi. Ben anlatması için çok ısrar edince başından geçen olayı ağlaya ağlaya şöyle anlattı. Efendim, ben Abdülhamid Han cennet mekanın devrinde orduda bir binbaşıydım. Emrim altında olan bir birliğim vardı. Bu askeri görevime annemin ve babamın vefatına kadar devam ettim. Fakat onlar vefat edince istifa etmek istedim. Çünkü bir hayli servetimiz vardı. Bu mal ve mülkün başında durmak, onların çarçur olmaması için gerektiği şekilde ilgilenmek gayesiyle bir istifa dilekçesi yazıp sadaret makamına gönderdim. Dilekçemde dedim ki, annem de babam da vefat etti. Falan yerde mağazalarımız, filan yerde gayrimenkullerimiz vardır. Netice itibarıyla bunlarla ilgilenecek, ticari işlerin yürümesi için mağazaların başında duracak bir nezaretçiye ihtiyaç vardır. Bu vesileyle şayet kabul buyurulursa görevimden istifa etmek istiyorum. Bu dilekçeyi yazdıktan bir müddet sonra doğrudan doğruya hünkârdan bana bir yazı geldi. Heyecanla gelen mektubu açtım ve okudum. Orada istifamın kabul edilmediği yazılmıştı. Öyle anlaşılıyordu ki istifa dilekçem bizzat padişaha gönderilmişti. Ben istifa dilekçemi yenileyip bir daha verdim. Fakat bana yine aynı cevap geldi. Bunun üzerine bizzat sultanın huzuruna çıkıp kendisiyle şifai olarak görüşüp istifamı vereyim diye düşündüm. İkinci Abdülhamid Han gerçekten çok celadetli bir padişahtı. Ben yaveriyle görev icabı uzun zaman bir yerde kalmıştım. O sultanın hallerini bize anlatırken, Abdülhamit faytonda giderken faytonun sağında ve solunda bulunanlar neredeyse nefes almaya bile korkarlardı, derdi. Efendim, Allah ona rahmet eylesin. Abdülhamid Han Evliyaullah'tan bize attı. İşte ben durumumu anlatmak için bizzat o celadetli ve haşmetli padişahın huzuruna çıktım ve "Hünkârım, sizden istifamın kabulünü rica edeceğim. Durumum ise böyleyken böyle," diyerek istifa sebebimi anlattım. Bunun üzerine bir müddet derin derin düşündü. Yüzündeki ifadeden istifa etmemi istemediğini anlıyordum. Ben bunu sezince istifa konusunda biraz daha ısrarcı oldum. Abdülhamid Han benim böyle ısrar ettiğimi görünce bakışlarını bana çevirip öfkeli bir tavırla ve sanki beni elinin tersiyle iter gibi hareket yaparak "Haydi, seni istifa ettirdik," dedi. Tabii ben istifamın kabul edilmesi sebebiyle çok sevindim ve hiç vakit kaybetmeden memleketime dönüp işlerimin başına geçtim. Derken bir gece müthiş bir rüya gördüm. Alemi manada bütün ordular bir araya toplanmış teftiş ediliyordu. Son savaşı vermek üzere memleketin şarkından ve garbından savaşan tüm orduları bizzat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teftiş ediyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yıldız Sarayı'nın önünde duruyor, bütün Türk ordusu Efendimizin huzurundan geçerek büyük bir disiplin içerisinde teftiş veriyordu. O esnada orada Osmanlı padişahlarının ileri gelenleri de vardı. Sultan Abdülhamid Han ise edebi hürmetle, kemerbeste-i ubudiyetle kainatın efendisinin hemen arkasında duruyordu. Bütün ordular huzurdan tek tek geçiyordu. Derken sıra benim istifa etmeden önce komutam altında bulunan birliğe geldi. Fakat birliğin başında kumandanı olmadığı için askerler darmadağınıktı. Bu hali gören Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdülhamid Han'a dönüp "Ey Abdülhamid, bu ordunun kumandanı nerede?" buyurdu. Bunun üzerine Sultan Abdülhamid Han mahcup bir halde başını önüne eğmiş olarak hürmet-i edeple Efendimiz'e "Ya Resulallah, bu ordunun kumandanı istifa etti. Bu konuda çok ısrar ettiği için biz de onu istifa ettirdik," dedi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Senin istifa ettirdiğini biz de istifa ettirdik," buyurdu. Söyle, bunu duyduktan sonra ben ağlamayayım da kim ağlasın?
Ve Mehmet Akif diyor ki, yaşlı adam ağlamasına, inlemesine devam etti. Derdi büyüktü. Sessizce yanından uzaklaştım. Zaten başka yapabileceğim bir şey yoktu. Zira bu yaşlı adam tesellisini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bekliyordu. Pişmanlığının ve tövbesinin kabul edildiği müjdesi gelmeden belli ki ağlaması, inlemesi dinmeyecekti.